İyi günler sevgili seyirciler, MC Haber'e hoş geldiniz. Ben Kemal Gülen, Türkiye ve Dünya gündemiyle beraberiz. Önce özetler geliyor.
Rus birliklerinin Ukrayna'nın başkenti Kiev ve çevresinden çekilmesinin ardından ortaya çıkan sokaklardaki katledilmiş insan görüntüleri herkesin kanını dondurdu. Dünyadan tepkiler devam ediyor. Avrupa'da cezaevinde en fazla kişi sayısında Rusya birinci, Türkiye ikinci oldu. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Erdoğan'ın kendisine dava açmasına grup toplantısında sert tepki gösterdi. Kılıçdaroğlu Erdoğan'a ne dedi? AKP iktidarı 15 Temmuz sonrası gasp ettiği 700 şirketi satmaya hazırlanıyor. Almanya koronada karantina mecburiyetini 1 Mayıs'tan itibaren kaldırıyor. Hasta olanlar ne yapacak? Dünya çocukları umut için bir araya geldi. Dünyada bir ilk olan projede çocukların hayal dünyası nasıl ortaya çıktı?
Sevgili seyirciler, Rus birliklerinin Ukrayna'nın başkenti Kiev ve çevresinden çekilmesinin ardından ortaya çıkan vahşet görüntülerine bütün dünyadan sesler yükselmeye devam ediyor. Sokaklardaki katledilmiş insan görüntüleri herkesin kanını dondurdu. Bölge halkı yaşanan vahşeti anlattı. Diğer yandan ABD Başkanı Biden, Putin için bir kez daha savaş suçlusu dedi. Rusya ise hala görüntülerin provokasyon olduğunu iddia ediyor.
Rus birliklerinin Ukrayna'nın başkenti Kiev ve çevresinden çekilmesinin ardından Buha kenti yakınlarından gelen ve Ukraynalı sivillerin cesetlerinin sokaklarda olduğu görüntüler dünyayı ayağa kaldırdı.
На днях очередная фейковая
Rusya ortadaki görüntüler için hala provokasyon demeyi sürdürüyor.
в городе Буча Киевской области.
Avrupa Birliği liderleri ve Ukraynalı yetkililer Rusya'yı sivilleri vahşi bir şekilde öldürerek savaş suçu işlemekle itham etti. Elleri beyaz bir kol bandıyla bağlanmış şekilde başından vurularak öldürülen sivillerin sokaklardaki cansız bedenleri Ukraynalı yetkililerin iddialarını güçlendirdi. Reuters'in ulaştığı bir görgü tanığı Rus ordusunun Buha'daki yerel halktan kollarına beyaz kol bandı takmalarını istediğini söyledi.
Колону ворога, вулиця Вокзальна, місто Буча. Це результати їхнього вторгнення і роботи наших Збройних сил.
Buha Belediye Başkanı Anatoly Fedoruk, beyaz kol bandının Rus ordusuna destek veren Çeçen savaşçılar tarafından halka zorla taktırıldığını öne sürdü.
Звичайно, приватний сектор, який поруч, також отримав пошкодження, але все
Diğer bir Buha sakini Rus ordusu tarafından gözaltına alınan bir kişinin ölü bulunduğunu aktardı.
Eşiyle birlikte Buha'da yaşayan Tetyana isminde bir kadın Rus işgali sırasında yaşadıklarını Reuters'a anlattı. Yaşadıkları binanın Ruslar tarafından komuta merkezi olarak seçildiğini anlatan kadın, eşi ve kendisinin esir alındığını söyledi. 4 gün sonra Ruslar tarafından serbest bırakılan kadın eşini günlerce göremediğini ve daha sonra yaşadıkları binanın bodrum katında bazı cesetlerin görüldüğünü duyduktan sonra onu bulduğunu anlattı. Kadın eşini ayakkabıları ve pantolonundan tanıdığını söyledi ve ağır yaraları vardı, bedeni soğuktu, başından vurulmuş, parçalanmış, işkenceye uğramış haldeydi dedi. Bir başka kent sakini Rus askerleri tarafından götürülen iki kişinin sol gözünden vurularak öldürüldüğünü ifade etti.
You may remember I got criticized for calling Putin a war criminal.
ABD Başkanı Joe Biden, Rusya Devlet Başkanı Putin için bir kez daha o bir savaş suçlusu dedi.
The truth of the matter, saw what happened in Bucha. Warrants him, he is a war criminal. But we have to gather the information. We have to continue to provide Ukraine with the weapons they need to continue the fight. And we have to gather all the detail so this can be have a war crime trial.
Putin'in işlediği suçlardan ötürü yargılanması gerektiğini ve bunun için elinden geleni yapacağını ifade etti.
This guy is brutal. And what's happening in Bucha is outrageous.
You've seen the horrors that we've seen in Bucha are just.
Ukrayna Dışişleri Bakanı Dimitri Kuleba, Ukrayna ordusunun Rus askeri güçlerinden kurtardığı başkent Kiev yakınlarındaki Buha'daki dehşetin buzdağının görünen kısmı Mariupol'deki durumunsa çok daha kötü olduğunu belirtti. Kuleba, Rusya'nın Donetsk ve Luhansk'ta daha fazla bölgeyi ele geçirmeye çalışacağını söyledi ve Buha kurbanları ve Ukrayna halkı adına ortaklarımızdan Rusya'ya bu hafta en ağır yaptırımların uygulanmasını talep ediyorum diye konuştu.
Avrupa Konseyi 49 üye ülkeye dair tutuklu ve hükümlü istatistiklerini yayımladı. Buna göre Avrupa'da cezaevinden en fazla kişi 478 bin ile Rusya'da bulunuyor. İkinci sırada 272 bin ile Türkiye var. Nüfusu oranla cezaevindeki insan sayısında Türkiye maalesef Avrupa birincisi.
Avrupa'da cezaevinde en fazla kişi Rusya ve Türkiye'de. Avrupa Konseyi 49 üye ülkeye dair tutuklu ve hükümlü istatistiklerini yayımladı. Bu verilere göre Türkiye en fazla hapishane nüfusu ve en fazla hapis cezası verilen ülkeler sırasında Rusya'nın ardından ikinci sırada yer aldı. Türkiye ayrıca 2011 ile 2021 arasında Avrupa'da hapsedilme oranı %89'la en fazla büyüyen ülke oldu.
Hükümetin arzu etmediği istikamette fikir beyan edenler bir bakıyoruz ki Bakıyorsunuz ki yarın hapsi boylamışlar, işinden atılmışlar, tepelerine binilmiş.
Avrupa'da cezaevinde en fazla kişi 478 binle Rusya'da bulunuyor. Rusya'yı 272 bin kişiyle Türkiye ve 87 binle İngiltere takip ediyor. 2020'de nüfusa oranla cezaevine yapılan giriş sayısındaysa Türkiye Avrupa kıtasında ilk sırada.
Ben bile şu an burada bir iki şey söyledim diye belki de akşam gelip beni de tutuklayacaklar. Hiç belli olmuyor. Gerçekten öyle.
Bugün burada bu konuşmayı yaptığımda yarın benim de hapse girme olasılığım var şu anda.
Türkiye'de cezaevinde bulunan kişi oranı Avrupa ortalamasının 3 katından yüksek. Türkiye'de 10 yılda mahpus sayısı %89 arttı. Türkiye cezaevlerini kapasitesinin üzerinde doldurma alanında da Avrupa'da ilk sırada yer alıyor.
Siz şu anda siyasal düşüncenizi söylemekten tedirgin mi oluyorsunuz?
Tabii ki tedirginim yani. Yani ufak bir paylaşım yapmaktan, ufak bir beğeni tıklamaktan sıkıntı yaşıyoruz yani, biliyorsunuz yani.
Yani bir ülkede bazı makamlara hakaret dışındaki düşünceler de mi sizce suçlu ülkemizde?
Şu anda bir sıkıntılı süreçteyiz yani.
Tehlikeli en azından.
Her şey takip, her şey dinlemede. Yorum yapmayacağım o konuda yani.
Darda kalan, aç kalan insanların açını söylediğiniz için içeri atıyorlar. A Haber gibi kalkıp da dünyayı, Türkiye'yi dört dörtlük gösterirse serbestsiniz, iyisiniz. Özgürlük var mı? Niye bu insanlar çıkıp da şu pahalılığı meydanda söyleyemiyor? Herkes korkuyor çünkü. Niye özgürlük var mı? Hani özgürlük nerede? Nerede özgürlük?
Türkiye'nin bu yıl Avrupa'da lider olduğu bir alansa cezaevi çalışanı başına düşen tutuklu ve hükümlü sayısı. Türkiye'de her çalışana 3.9 tutuklu ve hükümlü düşüyor.
Sevgili seyirciler, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Erdoğan'ın kendisine dava açmasına grup toplantısında sert tepki gösterdi. Erdoğan'a seslenen Kılıçdaroğlu, ben söylemeye devam edeceğim, yine dava aç dedi ve Erdoğan'ın gözdesi 5 şirketin AKP iktidarında devletten ve hazineden aldığı işleri ve işleyişi anlattı.
Efendim ben ihtiyatlı konuşacakmışım. Beşli çete diyemeyecekmişim. Mahkeme böyle karar vermiş. Hangi mahkeme? Sarayın mahkemesi böyle karar vermiş. O hakime açık ve ne söylüyorum. Ben beşli çete diyeceğim. Bak bakalım sen ne yapacaksın?
Partisinin grup toplantısında konuşan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, kendisi hakkında dikkatli konuşması kararı veren hakime seslendi önce. Sonra AKP iktidarında 5 şirkete verilen işleri ve işleyişi anlattı.
Bal gibi beşli çete.
18 yılda bu 5 şirkete 203 milyar liralık 203 milyar liralık ihale verildi ya. İş verildi, ihale demeyelim. Çağırıyorlar, sana bu işi verdim diyor. 203 milyar lira 5 kişiye verilirse, 5 firmaya verilirse 203 milyar lirayı alan herhalde bunun bedelini ödeyecektir yani. Değil mi? %10'u ne yapar? 20 milyar lira yapar. %10'u. %10'a çalışmaz. Daha yükseğe çalışır. Ben de biliyorum.
Ve sıra Erdoğan'a geldi. Kılıçdaroğlu dozu daha da yükseltti.
Ben bunlara beşli çete dediğim için de beyefendi üzülmüş, incinmiş, gücenmiş beyefendi. Evet, sen beşli çeteye hizmet ediyorsun. Bir daha söylüyorum. Bir daha aç dava. Bir daha dava açmazsan namertsin. Bir daha aç dava.
AKP iktidarı ülkeyi sürüklediği ekonomik krizin ardından hazineye yeni nakit girdisi için 15 Temmuz sonrası gasp ettiği 700 şirketi satmaya hazırlanıyor. Şirketlerin 2022 sonuna kadar elden çıkarılması planlandı. AKP gasp ettiği şirketlerin aktif değerinin 80 milyar lira civarında olduğu belirtiliyor.
15 Temmuz darbe girişimi sonrasında gasp edilen ve TMSF'nin elinde bulunan Türkiye'nin önemli büyük şirketleri 2022 yılı sonuna kadar elden çıkarılacak. Bu yöntemle seçim öncesi Türkiye'nin gözde şirketlerinin satılması planlanıyor. Satılması planlanan şirketler arasında Boydak Holding, Kaynak Holding, Koza İpek Holding, Dumankaya, Fi Yapı, Aydınlı Grup ve Uğur Soğutma gibi şirketler bulunuyor. TR724'ten Tuna Yıldız'ın haberine göre Erdoğan rejiminin ülkeyi sürüklediği ekonomik krizin etkilerini hafifletmek için tasarruf mevduatı sigorta fonundan bu şirketlerin satılmasının istendiği belirtiliyor. TR724'e ulaşan kulis bilgilerine göre saray yeni bir plan hazırlığında. Türk Telekom'un varlık fonuna devrinin ardından gözler TMSF'nin elindeki 700 şirkete çevrilmiş durumda. Hatta bunun için sarayda yeni bir birim kuruldu ve bu birime Erdoğan'ın bir ekonomi danışmanı başkanlık ediyor. Ekip satılması planlanan öncelikli şirketlerin listesini hazırladı. Ardından TMSF Başkanı ve üyelerden ellerindeki şirketlerin bir an önce satılması için gerekli hazırlıkların yapılması istendi. TMSF kaynaklarından elde edilen bilgiye göre Erdoğan satışları yakından takip ediyor. Türkiye'nin en gözde şirketlerinden oluşan 700 firmanın aktif büyüklüğü 60 ila 80 milyar TL arasında. Söz konusu şirketler yaklaşık 6 yıldır siyasilere yakın astronomik maaşlar alan kayyımlar aracılığıyla yönetiliyor. Bazı kayyımların 10 farklı şirketten maaş aldıkları biliniyor.
Satışların birkaç ay içinde hayata geçirilmesi amaçlanıyor. Bu kapsamda öncelikle piyasa değeri en fazla olan iki şirket satışa sunulacak. Buna göre iş adamı Akın İpek'e ait olan Koza İpek Holding'le Kayserili Boydak ailesinin mal varlığı olan Boydak Holding öncelikle satışa sunulacak. Bu kapsamda hükümete yakın bazı iş adamlarına şirketleri seçim öncesi satın almaları yönünde baskılar yapıldığı belirtiliyor. Uzmanlar iki şirketin de piyasa değerinin altında bir rakama satılmasının an meselesi olduğunu aktarıyor.
Almanya koronaya yakalananların karantina zorunluluğunu 1 Mayıs'tan itibaren kaldırıyor sevgili seyirciler. Karantina uygulaması gönüllülük esasına dayalı olacak. Almanya'da Nisan başında da maske zorunluluğu kalkmıştı.
Almanya'da federal hükümet Covid-19'a yakalanan kişilerin ve temaslıların karantinaya girmesine yönelik zorunluluğu 1 Mayıs itibariyle kaldırma kararı aldı.
Die Beschlüsse der Ministerpräsidentenkonferenz sind gut und richtig in den drei Stufen, aber eine Beschleunigung der Öffnung, dafür haben wir überhaupt keine Spielräume.
Sağlık Bakanı Karl Lauterbach resmi olarak zorunluluktan çıkarılacak karantina uygulamasının tavsiye niteliğinde olacağını ve gönüllülük esasına dayanacağını açıkladı. Lauterbach, diğer yandan virüse yakalananların ve bu kişilerle temaslı olanların kendilerine düzenli olarak korona testi yapmaya devam etmeleri gerektiğini belirtti. Zorunlu karantina uygulaması sadece sağlık kurumlarında ya da bakım evlerinde çalışanlar için devam edecek. Bu alanda çalışanlar virüse yakalanmaları halinde kendilerini 5 gün karantinaya almak zorunda olacak. Almanya'da şu an zorunlu karantina süresi 10 gün. Ancak koronavirüse yakalanan ya da temaslı kişiler 7 gün sonunda yaptırdıkları testin sonucu negatif olduğu takdirde karantinadan çıkabiliyor. Almanya'da vaka sayıları halen yüksek ancak vakaların büyük bölümünün hafif geçirildiği bildiriliyor. Bu nedenle hastanelerde şu an herhangi bir kapasite sorunu yaşanmıyor. Robert Koch Enstitüsü'nün son verilerine göre Almanya'da son 24 saatte 180.397 koronavirüs vakası kaydedildi ve 316 kişi Covid-19 nedeniyle hayatını kaybetti.
Sevgili seyirciler, dünya çocukları umut için bir araya geldi. Dünyada bir ilk olan projenin sloganı, hayallerimizi dünyanın birçok ülkesinden gelen çocukların umutlarıyla birleştiriyoruz. 29 ülkeden çocuklar yarısını gördükleri fotoğrafları hayallerini çizerek tamamladılar. Ortaya gerçekten nefis resimler çıktı.
Türkiye'de yaşanan cadı avı sonrası ülkelerini terk etmek zorunda kalan gazeteci Yüksel Durgut ve Ramazan Şahin, dünyada ilk kez gerçekleştirilen bir projeyle 29 farklı ülkeden çocukları Umut Projesi için bir araya getirdi.
Önde 100 kadar ülkeden katılımcı ile 286 bin ziyaretçi
15 Temmuz sonrası hukuksuz operasyonlarla Türkiye'de 13 ay tutuklu kalan ve 2018 yılında Almanya'ya iltica eden gazeteci Yüksel Durgut, gerçekleştirdiği son projesiyle dünya çocuklarına umut oldu.
Türkiye'de susturulan ve susturulmaya çalışılan gazeteciliğin sesi.
Aynı zamanda International Journalist Association tarafından yayınlanan Journalist Post dergisinin genel yayın yönetmenliğini yapan Durgut, daha önce de Ramazan Şahin'le birlikte Uyanış adlı bir resim sergisi açmıştı. Son projelerinde Yüksel Durgut ve Ramazan Şahin kendi çektikleri resimlerin yarısını çocuklara göndererek diğer yarısının da çocukların kendi hayal dünyalarında resmetmelerini istediler. Proje için her kıtadan 29 ülkeden 6-12 yaş arasındaki çocukları bir araya getirdiler. Umut sergisinin açılışı Almanya'nın Unna şehrinde yapıldı. Açılışa Belediye Başkanı, Entegrasyon Bakanlığı'nın temsilcileri, partilerin bölge başkanları, dini grupların temsilcileri, Caritas yetkilileri ve öğrencilerle aileleri katıldı. Projenin ölümsüzleştirilmesi için Çocukların Umudu adlı bir resim kitabı da sergi açılışında yer aldı. Gazeteci Yüksel Durgut proje için ailelerle yaklaşık 100 kişilik bir ekibin çalıştığını söyledi.
International Journalist Association Uluslararası Gazeteciler Derneği olarak.
Sergi 24 Nisan tarihine kadar Almanya'nın Unna kentindeki Zipschwankhalle'de açık kalacak.
Ve şimdi bu projeyi konuşacağız. Sevgili seyirciler, gazeteci Yüksel Durgut canlı yayında ilginç bir denemeyi konuşacağız. Yüksel Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş Kemal Bey, kolay gelsin.
Sağ olun. Gerçekten hiç boş durmuyorsunuz. Nefis ve farklı bir projeye imza atmışsınız. Bu nereden aklınıza geldi? Bu böyle sanki dünyada ilk bir hadise, ilk bir çalışma.
Evet, daha önce sizinle hep savaş bölgelerinde yayınlar yapıyorduk ama hepimiz tabii sizler gibi hepimiz gurbet ellere düşünce savaş alanlarında değiliz.
Ya.
Boş durmamak için elimizi bir taşın almış aslında. Çok farklı bir projeydi. Benim yaklaşık 1,5-2 yıl öncesinde ben entegrasyon yetkililerine bu projeden bir şekilde bahsetmiştim. Böyle bir işi yapabileceğimizden. Ama bulunduğum ülkede Almanya'da işler çok öyle istediğim gibi çok hızlı bir şekilde yürümüyor. Bu yüzden Geçen sene Ekim ayında bana onayı verdiler böyle bir iş yapabileceğimizi ve ondan sonra masaya oturduk neler yapabiliriz diye. İşte ülke sayısı onların gözünde çok böyle gerçekleşmeyecek gibi gelmişti aslında. Ve pandemi döneminde de hepimiz evlere kapandık malum. Çocuklarla birlikte büyükler, yetişkinler de hepimiz evimize kapandık. Herhangi bir aktive yapabileceğimiz bir organizasyon yoktu. Ramazanları bile evimizde geçirmeye başladık. Herhangi bir davet olmadı. Bütün eğlence yerleri kapalıydı, sergiler kapalıydı. Zaten projeye başlarken de hep konuştuğumuz bizim oydu. Bu pandemi nedeniyle böyle bir izin verilirse bu işi yapalım diye yola çıkmıştık. Ekim ayından itibaren biz sürekli olarak toplantılar gerçekleştirdik. Çocukları bulmak zaten en büyük sorunumuz buydu. Ve bulduğumuz çocukların her biri yerel.
Nereden buldunuz çocukları? Sadece bulunduğunuz ülkeden mi, dünyanın her bir tarafından mı?
Dünyanın 29 ülkesi vardı. Avustralya, Laos, Vietnam, Kırgızistan, Kazakistan, Pakistan, Afganistan, Hindistan, Irak, Suriye, Gana, Eritre, Mali, Brezilya, Portekiz, Amerika.
Hı hı.
Dünyanın hep farklı yerlerinden olsun istedik.
Hı hı.
Aslında Avrupa'dan tek bir ülke olsun diye biz yola çıkmıştık. Sadece Almanya'yı alalım diye istedik ama Fransa'yı da ekledik daha sonrasında. Japonya'dan bir çocuk vardı. Önce çocuklara ulaşmak, oranın yerli çocuklarını bulmak çok güç oldu bizim için. İşte gazetecilikten dolayı bildiğimiz, tanıdığımız mesleki arkadaşların üzerinden böyle bir yola çıktık. Onlarla beraber yapalım diye istedik. Yani projenin en güzel tarafı da aslında iki tane fotoğraf göndermemiz oldu çocuklara. Mesela şu anda gördüğümüz bu resim Hindistan'dan gelen bir resim ve çocukların hep yaş aralıklarını 6-12 yaş olsun diye istedik.
Hı hı.
Bir yarışma değildi zaten bu. Sadece bir umut projesiydi.
Hı hı.
Neler hayal ediyordu çocuklar? Gelecek ile ilgili neler düşünüyorlardı? Nasıl bir hayal dünyaları var? Biz bunu görmek istedik aslında ve çocukların her birine iki tane fotoğraf gönderdik. Bu gönderdiğimiz fotoğraflardan birisi sadece o çocuğa özel, diğer fotoğrafta bir kuraklık resmiydi. Bu çektiğimiz bu kuraklık resminin yarısını çocuklara gönderdik. Diğer yarısında bu çocuklar bu kuraklığı ne türlü bir hayali yapıyorlar? Bu projeydi. Bir de projenin içerisinde proje de vardı tabii. Almanya'daki bir devlet okuluyla Batı Afrika'daki Mali'deki bir devlet okulu, Mali'nin başkenti Bamako'daki bir devlet okuluyla birlikte kardeş proje şeklinde yaptık. Online olarak iki kere buluştuk bu çocuklarla birlikte. Bu çocukların her birine üçer tane fotoğraf verdik. Bu verdiğimiz fotoğrafların içerisinde karşılıklı olarak Mali ile Almanya'daki bir devlet okulu karşılıklı bu projeyi beraber tamamladılar. Çok güzel şeyler çıktı ortaya. Çok güzel bir değer çıktı. Çok kalabalık oldu. Açılış çok güzel oldu aslında. Ben bu kadar bir beklenti içerisinde değildim. Bulunduğumuz şehrin bütün dini liderleri, bütün farklı partilerin bulunduğumuz bölgedeki liderleri, belediye başkanı, Entegrasyon Bakanlığı'ndaki yetkililer, dünyanın en büyük yardım kuruluşlarından Caritas'ın hemen hemen bütün yetkilileri. Ben de zaten orada aktif olarak da görev de yapıyorum. Onlarla birlikte açmış olduğumuz bizim Weltoffen yine bir inisiyatifimiz var Caritas'la birlikte.
Hı hı.
Buradaki yetkililer ve beraberinde de bir tane de kitap yaptık aslında. Şu elimde görmüş olduğunuz kitap, bu da Die Hoffnung der Kinder, çocukların hayalleri, çocukların umutları diye bir kitap yaptık. Bu kitabı da çok özel yapan bir olay var. Bu da bir projeydi aslında. Şimdi Almanya'da böyle birçok projeyi beraberinde götürmek çok çok zor bir şey. Ben yani sadece bir resim sergisiyle yola çıktığımızda yeterli olmayacağını söylediğimde Almanya'daki bu dostlarımız dediler ki bu kadarı fazla demeye başlamışlardı. Bu kitabı yaptırmak benim için çok bir zaman aldı. Çünkü bu kitabın güzel tarafı şu, benzer resimleri biz dünyanın farklı çocuklarına yarısını gönderdiğimizde onlar kendi hayal dünyalarını yapıyorlardı.
Hı hı.
Burada bu kitapta da fotoğrafların tamamını biz bulunduğumuz şehrin ileri gelenlerine, belediye başkanı, parti liderleri, bütün dini liderlerin her birine gönderdiğimiz fotoğrafları yorum yapmalarını istedik. Gönderdiğimiz fotoğrafı ilk defa gördüler ve her biri altlarında küçük küçük detaylarıyla yazılar yazdılar şu şekilde. Küçük böyle notlar aldılar. Bu da ilkti. Bu da yapılan bir ilk güzel bir çalışma oldu. Yaklaşık 7 tane sponsor oldu. Daha sergiyi yaptığımız gün Belçika'dan ve Brezilya'dan serginin açılması konusunda talep geldi. Bu ayrı bir güzellik oldu. Buradaki birkaç tane büyük banka, devlet bankaları da sergiyi açmak için bizden şey istediler, gün istediler.
Hı hı.
Kitap ayrı bir güzellik oldu. Çocukların 29 tane çocuğun katılması ayrı bir güzellik oldu. Onların gönderdikleri mesajlar çok çok ayrı bir güzellik oldu. Bir de o kadar kalabalığı bir arada görmek, farklı insanları, renkli insanları bir arada görmek ayrı bir güzellik oldu. Sonuç itibariyle De Hoffnung der Kinder, yani çocukların umudu bizim umudumuz. Onlar bizim geleceğimiz, onların hayal dünyaları bizim kendi dünyamızda hayal ettiğimiz şeyler. Ben yani yaptığım hani bu ülkenin aslında yaptığım konuşma
Yüksel Bey, duyuyorsanız bir şey sorayım. Çocuklar daha çok umut içerikli resimler mi tamamladılar ikinci yarısına, yoksa farklı resimler, umutsuzluk, karanlık mı tamamladılar? Siz de gerçekten hedefinize ulaştınız mı bu çerçevede?
Evet, evet, kesinlikle ulaştık. Yani 29 ülkeden sadece öyle bir iki tane ya keşke bu olmasaydı diyebileceğimiz fotoğraflar vardı, çizimler vardı. Ama onun dışında genelinde mesela şu anda ekranda gördüğünüz Kırgızistan'dan gelen bir resim. Yani harikulade o kuraklığı hep yeşertmeye çalıştı çocuklar. Hep daha nasıl güzel yapabiliriz onu yapmaya çalıştılar. Mesela bir çöp bidonunda yemek arayan bir adamla bir kedinin fotoğrafı vardı. Onun yarısında da hakeza aynı. Mesela oradaki projede de çocukların her biri işte hep umut aşıladılar. Hep daha güzel şeyler yaptılar. Çünkü yani sonuç itibariyle sergi amacına ulaşmış oldu. Yani ben aslında oradaki bir açılış konuşmasında da söylemiştim. Benim buradaki insanlara karşı bir borcum vardı. Ben bu borcumu bu projeyle ödemiş oldum. Çünkü araştırmaya başladığımda dünyada bir yapılmadığını gördüm böyle bir projenin. Daha önce bir benzeri olmadığını gördüm. Aslında çok biraz daha vaktimiz olmuş olsaydı belki 40-45 tane ülkeyle gerçekleştirilebilirdi ama sonrası bu serginin bir şekilde dünyada gezmesi olacak. Ben de onu ümit ediyorum. Bu da bir umut projesi sonuçta.
Evet, inşallah.
Her biri güzellik, çocukların her birinin dünyası bizler için bir güzellik, hayalleri bizler için bir güzellik.
Peki, çok çok teşekkür ediyorum. Çok başarılı bir iş çıkartmışsınız. Hem de iş içinden iş çıkmış, kitap çıkmış, kitabın altına yazılar yazılmış. Siyasetçiler, diplomatlar, insanlar, aileler, herkeste bir farkındalık oluşmuş. İnşallah çocukların hayallerini yetişkinler yanlış kararlar vererek yıkmazlar. Bilakis çocukların hayallerini gerçekleştirmek için yeni ve daha cesur kararlar alırlar. Çok teşekkür ediyorum Yüksel Bey. Çalışma arkadaşlarınıza da selam ve hürmetlerimizi sunuyoruz. İyi çalışmalar diliyorum. Ve sevgili seyirciler, bu güzel çalışmayı uğurladıktan sonra da bültenimizi noktalamış olduk. Doğru, güvenilir ve cesur haberi MC Haber'i seyrettiniz. Yarının daha güzel olacağı umuduyla sizleri aynı saatte MC Haber'e bekliyoruz. Hoşçakalın.